Merhaba dostlar, ben Uğur Engin. Burası Mavininsuları YouTube kanalı. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle edebiyat sohbeti yapmak istiyorum ve bugünkü konumuz şiir. Tabi edebiyat deyince şiir, edebiyatın vazgeçilmez bir parçası. Şiir deyince de şiirin vazgeçilmez parçalarından biri de Yahya Kemal Beyatlı'dır. Şimdi sizlere biraz Yahya Kemal Beyatlı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ardından da onun eşsiz bir şiirini sizlere sunacağım. O zaman başlayalım. Buyurun. Değerli dostlar, Yahya Kemal Beyatlı 1884 yılında doğdu. 1958 yılında aramızdan ayrıldı. Türk Edebiyatı'nın en önemli şair ve yazarlarından biridir. Asıl adı Ahmet Agah'tır. Yahya Kemal Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde doğmuş ve Cumhuriyet döneminde önemli bir edebi figür olarak öne çıkmıştır. Hayatına baktığımızda 2 Aralık 1884'te Üsküp'te doğdu. Babası Nişli İbrahim Naci Bey, annesi ise Üsküplü Nakiye Hanım'dır. Annesi Yahya Kemal'in çocukluğunda vefat etti. Bu kayıp şairin hayatında derin bir iz bıraktı ve şiirlerinde annesine duyduğu özlemi sıkça dile getirdi. İlk öğrenimini Üsküp'te tamamladıktan sonra İstanbul'a gelerek Vefa Lisesi'nde okudu. Ancak 1903 yılında Paris'e giderek burada siyasal bilgiler eğitimi aldı. Paris'te kaldığı süre boyunca Fransız edebiyatı ve kültüründen de derinlemesine etkilendi. Paris dönüşü İstanbul'da çeşitli dergilerde yazılar yazmaya başladı. Şiirlerinde Osmanlı medeniyetine, tarihine ve İstanbul'a duyduğu derin bağlılığı dile getirdi. Yahya Kemal özellikle hece veznini kullanarak geleneksel şiir anlayışını nasıl diyelim modern bir bakış açısıyla yeniden yorumladı. Siyasi olarak da aktif olan Yahya Kemal, Lozan Barış Konferansı'nda Türkiye'yi temsil etti. Ayrıca diplomatlık görevlerinde de bulunmuştur. Yahya Kemal'in şiirlerinde Osmanlı kültürü, az önce de söylemiştik, İstanbul, aşk, ölüm, zaman ve tarih gibi temalar ağırlıklıdır. Genellikle klasik Osmanlı şiirinin kalıplarını modern bir dille harmanlayarak kullanmıştır. Hece ölçüsü ve aruz vezni de çok başarılı şekilde birleştirmiştir. Eserlerinden bazıları kendi gök kubbemiz, eski şiirin rüzgarıyla Rubailer ve Hayyam rubailerini Türkçe söyleyiş, siyasi ve edebi hatıralar diye sıralayabiliriz. Yahya Kemal'in şiirlerinde klasik Türk şiirinin etkileri görülmekle birlikte Batı edebiyatından da izler taşıdığı olmuştur. Şiirlerinde sıkça İstanbul'un güzellikleri, tarihi ve kültürel birikimi, bunun haricinde oldukça yoğun vatan sevgisi ve tarihsel derinlik öne çıkar. Dili son derece sade ve akıcıdır. Bu sayede okurlarına derin anlamlar yükleyebilir.
Yahya Kemal Türk Edebiyatı'nda hem şiirleri hem de nesirleriyle derin bir etki bırakmıştır. Onun eserleri Türk şiirinde bir dönüm noktası olarak kabul edilir. Ve modern Türk şiirinin gelişiminde az önce de söylediğimiz gibi önemli bir rol oynar. Özellikle İstanbul'un ruhunu ve tarihini betimleyen şiirleri Türk Edebiyatı'nda efsanevi bir yer edinmiştir. Yahya Kemal Beyatlı az önce de belirtmiştik yine 1958 yılında İstanbul'da vefat ediyor ve Rumeli Hisarı mezarlığına defnedilmiştir. Eserleri ve fikirleri hala Türk Edebiyatı'nda büyük bir saygı ve ilgiyle anılmaktadır. Bize bıraktığı en büyük miras da aslında budur arkadaşlar. Şimdi Yahya Kemal Beyatlı'dan Deniz Türküsü adlı eserini bir sizlere icra etmeye çalışayım, okumaya çalışayım. Umarım beğenirsiniz. Deniz Türküsü. Dolu rüzgarla çıkıp ufka giden yelkenli. Gidişin seçtiğin akşam saatinden belli. Ömrünün geçtiği sahilden uzaklaştıkça ve hayalinden doğan aleme yaklaştıkça dalga kıvrımları ardında büyür tenhalık. Başka bir çerçevedir gitgide dünya artık. Daldığın miğferi gittikçe sarar başka ziya. Mavidir her taraf, üstün gece, altın derya. Yol da benzer hem uzun hem de güzel bir masala, o saatler ki geçer baş başa yıldızlarla. Lakin az sonra leziz uyku bir encamına varır, hilkatin gördüğü rüya biter, etraf ağarır. Son gümüşten sular üstünde giderken ileri, ta uzaklarda şafak bir bir açar perdeleri. Musikisiyle bir alem kesilir çalkantı ve nihayet görünür gök ve deniz saltanatı. Girdiğin aynada geçmiş gibi diğer küreye, sorma bir saniye şüpheyle sakın, yol nereye? Ayılıp neşeni yükseltici sarhoşluktan, yılma korkunç uçurum zannedilen boşluktan. Duy tabiatta biraz sen de ilah olduğunu, ruh erer varlığının zevkine duymakla bunu. Çıktığın yolda bugün, yelken açık, yapayalnız, gözlerin arkaya çevrilmeyerek pervasız yürü. Hür maviliğin bittiği son hadde kadar. İnsan alemde hayal ettiği müddetçe yaşar. Değerli dostlar, buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka kültür programında sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. Görüşmek üzere. Bay bay.